Halı sahaya gömçürdük şimdi.
Abdullah dinleyin chat. Adam moderatör. 50 kişiye abonelik hediye etmiş. Bak ya.
Yetkili bir arkadaş.
Bakıyorum kardeş, bakıyorum bak. Hem oyun oynuyorum hem chat'e bakıyorum. Benden ne istiyorsun sen ya? Ne olsun istiyorsun? Ulan takım geldi mi? Gelmedi mi?
Marked a location.
Bir ikili şuraya iniyor abi. Ne varsa orada. Biz hızlı inince oraya indiler.
Abi lütfen insan gibi bir silah verir misin? Vermezsin. Anladım.
Semih abi onlar bizi görünce yer değiştirse ne yapalım biliyor musun? Onlara kaçmanın ölcele faydası olmadığını öğretelim.
Olabilir.
Oo ada.
Mantıklı yerde var.
I got supplies.
Nerede adamlar?
Kar
Oo.
Kar 98 işaretledim.
bulmuş bak Cihat abi.
Gördüm baboş gördüm. Eyvallah gözümsün. I got surprise.
Çok pusuyorlar ya. Bu ne arkadaş? Ben burada rahat rahat oyun oynayacağız diyorum.
Aleyküm selam gözüm hoş
Adamlar pusuyor.
I need a weapon.
geldin. Lan arkadaş niye bu kadar yankı yapıyor ya bu gerizekalı şey.
Delirirsin ya. Bilmiyorum şu an.
Gökhan'cığım birazdan misafir edeceğiz kanki seni.
Ben de iyi, ben de iyi açıkçası.
Alo alo orası neresi? Alo alo orası alo garanti.
Watch out.
M4 var burada.
Watch out.
Kanki M4 güzeldir. İyi para güzel para o zaman alırım baba. Almışım.
İki seviye yelek falan var.
Yeleğim var. Abi hemen hemen alana doğru. Adem'i vurursam birine abonelik hediye ederim. Ya yavrum maalesef burada kendi takım arkadaşını vurmak yok.
Ya yavrum maalesef burada kendi arkadaşım
Yani Cihat abi vurabilsen yani vuracak mı?
Adem senden niye yankı yapıyor ya?
Burada M4 var.
Ben tamam ben kapatayım konuşurken açarım.
Hızlı şarjör var.
Çok yankı yapıyor. Baya baya kendi sesimi duyuyorum yani oradan. Kanki gelin de alana doğru gidelim ya.
Bak adamlar sıkıyor. Onlar iki kişi inenler sıkıyor. Şunları oynayalım.
Gidiyorum abi.
Ben de oynuyorum. Oyna abi.
Cihat abi ben seni vurursam bana yetecek miymiş? Ya bana yetmiş zaten.
Adem git kendine abone ol ya.
Çatıda.
<laughs> Cihat abi öğrenci
Yat aşağı.
Bravo Semih.
adam sen bana abone ol.
Çatıda.
Öldü. Niye öldü?
Çatıda baydım.
Watch out. Watch out.
Öldü o direkt.
Direkt öldü lan. Arkadaşını vurmuşlar o zaman.
Cihat önden gidiyorsun Cihat.
Ya ben bu el pataküte dalıyorum ya. Biraz aksiyon.
<laughs> Adam önde oraya.
Ulan arkadaş ben vurdum sen nakladın be.
Çok sinirliyim, oyna. Oyna.
Oynadım baba.
<laughs>
Bir kişi daha var, arkadaşı var. Arkadaşı var, yanına gidiyor.
Attım molotofu çatıya.
Yedi onu yanıyor.
Al abi.
Allahu Ekber.
Lan bizimki yanıyor.
Ben yandım. Dur.
Çok iyisin be.
Helal size. Bravo.
Abi böyle bir şok havada yok etti ya.
Bravo gençler. Bravo bravo bravo. Çek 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 çek.
Vallahi
Loot çek, loot çek. Çek. Chat Abdullah'a katılın.
Her şey var burada. Kim? Dürbün olmayan var mı?
Abi bende yok. 2x var.
O zaman
Tamam.
Bende de yok.
gel sen buraya bir 4x attım, 6x attım sana da gel abi.
Yine attığım bitler para olarak geliyor tabii Apo, gelmez olur mu?
Yine sana 6x var. Yine
Kar
I got
sana 6x attım.
buldun mu?
supplies.
Yok.
Buldu buldu, var onun kanka.
Onların hepsi para demek Apo. Var mı 6x, geldim.
Var abi var, işaretledim oraya. Ben çıktım oradan.
Nerede baboş?
Aşağıda işaretlemiş ama.
Hı hı, dışarıda.
Aşağı neresi lan?
İşaret bak şurada.
Evin yanında.
Allah Allah. Oğlum ben niye göremiyorum?
I'll take it. I'll take it. I'll take it.
Ha gördüm.
Gördün onları Cihat abi.
Gördüm gördüm.
aldın onu.
Dürbün gösterdim görecek.
Aldın onu.
Nerede? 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 Adam gösterin bana.
Önce.
Pardon.
Bana da öyle abi. Adam gösterin, sprey atayım. Çok gergin.
Ya Apo sen var ya adamsın ya. Emeğin hakkın ödenmez Apo.
Aa,
Ya bana bir tane moderatörü gösterin ki ablam kadar çalışıyor.
<laughs>
Yiğit Akbaş. Hoş geldin hacım.
Yerimde bot var ya. Ya buraya.
Yiğit Akbaş'ı tanıyan var mı? Kardeşim maalesef ya. Ama istersen Discord'a gel. Müsait olursak beraber oynarız inşallah. Valla şu an için yok. Bir arkadaş çıkacak, bir arkadaş da bekliyor. Onu alacağız inşallah. Ama dediğim gibi istersen Discord kanalına gel. İlerleyen zamanlarda beraber müsait olursak oynarız. Evet, silah sesi. Abi yavaş. Çok ses geliyor. Ulan adamsın Apo. Tam moderatörsün ha. Yemin ediyorum. Arkadaşlar nerede?
Adem oynadık dışarıya. Oynamam. Oyna artık.
Oynadık onu.
Hı.
Abi siz neredesiniz ya?
Oyna.
Nereye oynuyorsunuz?
Adam bize 100 metre koymuş abi.
Bir dakika, 4x alayım öyle oynayayım.
Oo Adem ya, oyun bitti kanka. Ne 4x'i ya.
Abi ben adamları göremedim ki. Ha burada mı?
Sol
Abi 3x'im var.
Watch out.
arka sıkıyor. Şurası sıkıyor.
Göremedim o arkadaşları.
Ben de göremedim. Oynayacağım oraya.
Ben de oynuyorum.
Şu arka taraf da vardı ama ya.
Nasıl?
Al beni al beni al beni. Bindim bindim, bas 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 bas. Yürü baba yürü baba.
Beni almadın, beni almadın.
Heh. Hemen önümüzde kanki.
Sen sordun.
Sanki burada başkası da var.
Sağ tarafın
Bak pusmayın anasını satayım. Canımı sıkmayın benim ya. Psikolojimi bozdunuz artık. İnfo.
Ayak sesi alırsan söyle ha bak. Ben bir saniye sonra duyuyorum.
Tamam. Yok kimse. Çıkalım oradan. Gidelim biz seni kapatalım.
Nereye?
Mide.
Geliyorum bekle. Arabaya geliyorum.
Böyle arabaya. Ben de arabayla.
Geldim. Bas baba bas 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 bas. Ya arkadaş bot musun nesin git ya. Geldim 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 geldim. Emrah gel kanki. Bas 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 bas. Bas baba bas. Duran kayaya çarpmazsan bu oyun bizde kanki.
Sıkıntı yok.
ayak sesi.
Marked a location.
Nerede la, ben niye duymadım ayak sesini?
Ben de kimse duymadım.
Neyse silaha doğru gidelim.
Duydum ben de.
Şu karşı tepe sıkıyor diye ben buraya geldim.
Senin bu ayki maaşları ne zaman yeter?
Durdum en son.
<laughs> Ay başı geçti kardeş. Bir sonraki ayın başında inşallah. Gördüm adamı. Açıkta koşuyor. Yedi bir tane.
İnfo ver. İnfo. İnfo.
Önümüzdeki kayada.
İnfo. İnfo.
Abi önümüzdeki kayada.
Büyük kaya mı? Büyük kaya mı?
Yedi. Evet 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 yedi. Öldü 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 öldü.
Öldü abi. Büyük büyük abi.
Watch out! Watch out!
Büyük kaya şurası bak.
Watch out!
Ya ben büyüğünü küçüğünü bilmem işte, vurdum ya. Ne istiyorsun daha?
Tamam vurmuşsun abi eyvallah. İnfo ver ki bize bakalım.
<laughs> Kanki
Aa,
Sol.
veremiyorum.
arkadan keskin.
Bende o bende rahatta kal.
Biri gitti, ikisi çatıda. Ama düşmen lazımdı. Düşmedi mi ikincisi? Ah be abi be. Diğeri de yedi ya. Düşmedi ama. Gençler neredesiniz?
Nereye oynayacağız? Ben bir de oynuyorum abi. İnfo yok ama bende.
Oh be abi be. 125'te çatıda.
Bak
Abi işte var ya bak bir saniye sonra duyuyorum sesi ya.
Support'ta.
Bir saniye sonra duyuyorum sesi ya.
Neredesin Allah'ım?
Çatıdalar abi, çatıda.
çatı işaretledim seni.
Arkadaşını kaldırdı.
O değil abi, sağdan bak sıkıyor. Sağdan sıkıyor.
Sağda
Şuradan sıkıyor bak, şu taraftan.
Tamam abi, sorun yok. Soldan
Solda sıkıyor.
arkadan da sıkıyor.
Ben sana bir sis daha atacağım.
solda KNT var. Ulan niye vurdun?
İçeri direkt şey abi
Ben de vururum öyle.
Senin yumruğun bana niye zarar verdi?
gelin içeri.
Ne kadar saçma. Araba zarar vermiyor, yumruk zarar veriyor.
Vermedi abi ya. Verir. Yok yok abi, vermedi vermedi. Verir gibi gösteriyor.
Abi gelin bu tarafa, orada adam var.
Ha.
Gelmiyor araba.
Evden içine girin.
Geldim abi. Soldan sıkan abi neredeydi?
Cihat abi girdik o eve.
Hangisine, sarıya mı? Şu yüksek olana girelim bari ya.
Sen nereye gidiyorsun oraya girdik abi.
Girdim baba.
Ses yok bende.
Önümdeki çatı.
Buranın bir üstü daha vardı.
Marked a location.
Çıktım.
Şurası mı abi?
Burada da var. Sağda da var.
Neredesin baboş?
Ama tutuyorlar ha.
Buranın hiçbir şey.
Ayş.
Abi bak.
Nerede abi? Yer göster yer.
Önümdeki bina. Şu anda baktım bina. Bir bomba daha
Bravo Semih.
at çok yedi.
Çok iyi Semih be.
3 baydım ben burada da.
Emro!
Biri nerede bilmiyorum.
Çıkamadım. Abi niye atlamıyorsun? Emrah ne durumdasın? Adam aşağı atladı. Abi bu nasıl?
Yok.
Var mı infosu?
Adam üst katta.
Watch out!
Evet. Atladım.
Lan helal size be.
Temiz. Son anda var ya refleks attım ha.
Gençler son 3 kişi. Son 3 kişi ona göre.
Kal lan mid. Mid'de kal. Mid'de kal.
Diğer arkadaşlar nerede? Bravo abi.
Ya hayatımın refleksini atıyorum. Oo Semih abi.
Ne yapayım, vurmayayım.
Aha.
Aa.
KNT sıkıyor şu tepe.
Vurma abi.
Şurada.
Tepeden sıkıyor.
Abi bakacağım. Bir saniye.
Ağaçta canı yok.
Bakacağım bir saniye.
Canı yok şu ağaçta.
Watch out!
Bakacağım bir saniye. Vurmayın.
Sıkıyorum bak oraya.
Ağaç dediğin en üstteki ağaç mı?
En üstteki ağaç aynen.
Marked a location.
Evet orası.
Ben bakıyorum abi. Başka bir yere bakın siz. Sağa sola.
Zaten. Gördüm yatıyordu.
Aa!
Tepe bakı var.
Ulan nasıl be?
Tepe bakı var.
He? Yat
Marked a location.
Ben işaretim lazım.
aşağı. Yat aşağı, tamam mı? Tırrık seni. Gelir misin?
Göremedim abi. Var mı info, son info? Açtım.
Beni attığım yer tepenin arkasına doğru koştu. En son
O ağaçtakini ben vurdum ha, ona göre.
dedim. Evet. Ağaçtaki geldi.
Kilin geldi mi abi? Kilin gelmemiş.
Yok, gelmedi gelmedi. Arkadaşı da orada demek.
O yüzden diyorum ya.
Burada önümde siste. Ulan helal be.
Evet.
Aa, sonuncuyu ben almışım.
Nice.
Adamsın.
We're the best.
Senin Biden işte abi kaldırıyordu.
Adamsın. Bravo.